İyi günler Yamaç abi.
Abi.
Nedir?
Abi Medet'i bulamıyoruz. Ne telefon ne bir şey.
İmalathaneyi bastılar demedim mi oğlum? Çıkış yolu kalmadı, kaçmıştır.
Ben de öyle düşündüm. Odasına girdim. Çekmecelerde balya balya para duruyor öylece. Kaçacak olsan onları da almaz mısın be abi?
Ne diyorsun?
Bilmiyorum. Ama bu iyi değil abi. Bir şey var, ben sana söyleyeyim.
Medet, sen nesin?
Aptal. Abim olmadan hiç durma. Durma. Yeter.
Tamamdır. Çözüldü.
Tamam. Beyefendi öbür mesele tamamdır. Hazırlar.
Çok güzel, çok güzel. Hele bir Selim gelsin de. O elindekini arabaya bırakabilirsin.
Yamaç abi buradayız. Emrin yeter.
Biliyorum keçi. Biliyorum.
Ne hayat oğlum, Yamaç abi geliyor. Abi çayımız hazır.
Eyvallah kardeşim, sonra içeriz. Hoş geldin abi. Siz, siz hoş geldiniz Metin.
Hoş geldin abi.
Ne oldu? Hapishaneye tır mı girdi?
Yok be abi. Baba dur dedi, durduk. Yoksa...
Anne. Ben de. Tamam.
Neredesin oğlum sen? Vatandaş dert anlatacak. Sen yoksun. Bizim hastaneymiş.
Temiz efendim, girebilirsiniz.
Medet, sakin, sakin, sakin. Sana zarar vermeye gelmedim. Seni kurtarmaya geldim. Bitti artık, tamam, bitti. Bak, abin benim dostumdu. Sen de onun kardeşi sayılırsın. Benim de kardeşimsin. Bak, Yamacın adamları görüyor musun? Abini öldürdü, doymadı. Psikopat. Psikopat. Ama merak etme. Bunun hesabını soracağız. Hadi kalk. Kalk. Hadi.
Çukur'u sadece bir mahalle olarak görüyorsun ya. Ben ona üzülüyorum amirim. Çukur sadece bir mahalle değil. Ev. İçinde ailesiyle yaşayan bir ev. Hırlısı, hırsızı, sarhoşu, etini satanı, kopmuşu. Evet, manyak bir aileyiz. Ama aileyiz.
Başlarım beyefendisine.
Senin düşmanın paşa değil. Senin bir tek düşmanın var. O da abini öldüren, seni insanlıktan çıkaran yamaçtan başkası değil. Bak, ben senin intikamını alırım. Yani eninde sonunda intikamını alırım ama insan kendi intikamını başkasına bırakmak istemez. Onu da bilirim.
O kalbi gerekirse parçalar elim. Asla kaçmadan geri. Onlar bulmadan beni. Koş gel bir köşe başında kesilmiş nefesim, kısılmış sesim. Sanki çok yakınmış deniz. Gözümde sanrılar, gerçeğin tılsımı yetik. Mahallem fişlenmiş, basılmış evim. Sakınmış beni, belki bir ağaç, belki bir kedi. Vefa servetim dedim. Sevda ailedir denir. Cebimde çakım var, kalbimde hasretin kiri. Bilirsin ansızın kapanan kapılar açılmaz geri. Bir dünya gözümde arkada silik. Aa, dört yanım ihanet, dört yanım yalan. Bak, geçmemiş bu kış, gelmemiş bahar. Şu koca binaları üstüme yıkan, gülümser önümde yüzlerce zaaf. Umut her şeyden muaf. Dönmedim geri, çıkmıyor üstümden geçmişin kiri. Gözüm kör, zihnim hep tetiktedir. Bugün olmuyor istediklerim. Yanı başımda hep filizlenir bu umulmaz kahır. Yeter bir gün tüm çocukluklarım, silah belinde kalır.
Bir şehir sanki karşında, hatıralarım arkamda, kıstırıyorlar seni sokakta. Öldüm her köşe başında, ismin her yıkık duvarda. Anlatıp kaldırımlarda, kandırıyorlar seni masalla. Kalbim hep aynı çukurda.
Ellerim paspak, ellerim diken. Ellerin yas, ellerin göğe. Açılmış ellerin niye? Kaçınılmazı görmeyeyim diye bu hülya gözüme perdeyi çeker. Ama bilmiyor ödenmiş bedel. Güneş yarına gebe. Tercümesi zor bir şeye dönüşür yaşam. Bölünür sofran, içinde endişe dövüşür hırsla. Bugün üstümde gökyüzü parlar. Yeter gerçekliğin her gecede şüphe hükmünü sağlar. Kaybolur yastığın, sökülür yorgan. Ah, görmüyor onlar. Ah! Bilmiyorlar çiçek koklamayı. Ah! Bilmiyorlar neden kaçtığımı. Bilmiyor kavgayı, bilmiyor aşkı. Her şeye inat, bitmiyor şarkım. Kimse duymuyor alkış. Değişir her şeyin kimliğini iter. Devrilir duvarlar, ismini siler. Bura kimlerin alanı? Ha? Bunlar kimlerin yalanı? Ha? Bugün kirlenir sokağım. Herkes her şeye hazır, ben hazır. Umursamayacaklar incelip kopanı.
Bir şehir sanki karşında, hatıralarım arkamda, kıstırıyorlar seni sokakta.
Her köşe başında, ismin her yıkık duvarda, ağlatıp kaldırımlarda kandırıyorlar seni masalla. Kalbim hep aynı çukurda.
Bak.
Yamaç!
Ne oldu abi?
Hadi abicim eve gidelim.
Niye eve gidiyoruz ya?
E...
Abi! Abi! Kemal ona dokunma! Abi, araba, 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 araba. Abi, abi, abim, abim, abi. Hayır!
Abi hayrola?
Yüklenin silahları, çabuk arabaya.
Abi nereye?
Ya bir günde soru sorma Celasun. Çabuk arabaya. Hızlı, hızlı, hızlı. Ha ha ha, tam sırasıydı bay efendi ha.
<laughs> Şaka değil mi bu? Ya.
Doktor durumu nasıl?
Hayati tehlikesi yok. Ama çok kan kaybediyor müdürüm. Acil nakli lazım. Ben hazırlattım, siz de onaylarsanız.
Pekala.
Ya hadi Celasun, hadi devam et ya.
Abi yol olsa gideceğim.
Tamam, kaldırımdan git o zaman.
Arabanın altını mahvederiz.
Ya arabanın altını ayrı, üstünü ayrı sikerim. Kaldırımdan git diyorsam kaldırımdan git. Git.
Ha. Ha. Aferin Celasun. Lan. Bana bak, ölmedi de, ölmedi de. Tamam, nerede? Tamam. Tamam, kapat. Celasun, Kartal'da eğitim, araştırma öyle bir hastane varmış. Bulabilir miyiz?
Bulurum abi.
Aferin oğlum, bak bul. Dile benden ne dilersen. Ya devam et! Devam et! Devam et! Yürü, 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 yürü.
Ferdi, sağdan gir. Kartal'a gideceğiz eğitim araştırmaya. Emanet var mı yanınızda?
Var baba.
Hazır edin.
Hadi Celasun, hadi evladım, hadi canım.
Daha gelmemiş abi.
Aferin oğlum, aferin. Şimdi beni iyi dinleyin. Medet, sen o koltuk değneklerini bir bırakıyorsun. Durum ciddi. Operasyon var. Keşke böyle olmayaydı ama yapacak bir şey yok. Bakın, birazdan buraya bir ambulans gelecek, tamam mı? İçindeki yaralıyı paketleyeceğiz. Ama jandarma da olacak. Siz çapraza alacaksınız. Baş üstüne ateş edeceksiniz. Jandarmanın kılına zarar gelmeyecek. Anladınız mı beni? E haliyle onlar da size sıkacak, ortalık karışacak. O sırada ben adam paketleyeceğim. Yani mevzu ciddi. Bu işin sonunda bir ihtimal ölmek var.
Mevzu varsa biz buradayız abim. Öyle değil mi Celasun?
Bizim bir lafımız vardır abi. Mevzu bize dededen miras. Yapacak bir şey yok.
Aferin lan sana. Aferin lan sana. Yine de öleyim falan demeyin lan. Bak, bugün ölmeyene benden sıfır araba hediye. Anladınız? Ben daha ne yapayım lan size? Aslan parçaları.
Ferdi, Ecevit. Birazdan cezaevi ambulansı gelir, tamam mı oğlum? Yalnız içinde bunun jandarmalar var. Jandarma ana kuzusudur. Unutmayın. Onlara sıkanın kafasına sıkarım ona göre. Ama ambulanstaki hastayı bize alacağız. Sağ salim alacağız, ölmeyecek.
Hadi aslanlarım, yüzümü kara çıkarmayın.
Evet. Gençler hadi bakalım.
Baba gözünü seveyim arkada dursan. Allah korusun sana bir şey olursa biz kendi kafamıza sıkarız. Adamları alacak kimse kalmaz.
Tamam oğlum, merak etme. Ecevit. Dur oğlum.
Bana bak. Bugün başka ambulans çıktı mı oradan?
Çıkmadıysa bu kim oğlum? Bu Kasım değil ki.
Tamam kapat, kapat, kapat. Kim aldı lan bunu? Kim aldı bunu?
Baba ne yapalım?
Çukura dönüyoruz.
Dön, dön, dön.
Hadi.
Aylin Hanım, bir beş dakika bakar mısınız?
Başka bir şansın var mı? Bu kim diye sorsam bir cevap alabilir miyim acaba?
Emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Arkadaşım hadi bak hasta yetiştiriyoruz. Hadi, hadi çık.
Ha, dokunma, dokunma, dokunma. Dokunma, dokunma. Dağlara atarız pusu, yine haram oldu gece uykusu. Dağlara atarız pusu, yine haram oldu. Şey pusunu al. Seni düşürdüğüm için özür dilerim. Bir, iki, üç, ay. İki, üç, bir.
Tamam tamam kalk asker.
Sol.
Nerede yaptın askerliği sen bakayım?
Türkiye, Suriye, Irak, İran, Ermenistan, Gürcistan.
Aferin aferin. Hadi.
Sol.
Hadi çekil gidelim hadi.
A- Allah kazasız belasız tezkereler nasip etsin arkadaşlar.
Sağ ol sağ ol hadi. Allah'ım ya ne adamlar var görüyor musun? Hadi hadi bas gidelim.
Bin Aliço.
Araba?
Aldıracağım ben.
Merhaba.
Bu adamın kim olduğunu ben de bilmiyorum. Henüz. Ama benim için...
Sizin için çok önemli.
Aynen.
Kimsenin bilmemesi gerekiyor.
Aynen.
O yüzden buraya getirdiniz.
Aynen.
Mutlaka iyileşmesi lazım.
Aynen.
Ben istifa ediyorum.
Aynen. Bir dakika. Bu nereden çıktı?
Ben sizin kirli işlerinizi yapmak için doktor olmadım.
Bir dakika. Burada bir yanlış anlaşılma var Aylin Hanım. Önce bir onu açıklığa kavuşturayım ben. Bu adamın bu hale gelmesinde benim en ufak bir payım yok. Ayrıca başka kimseye güvenemem. Başka kimseden mesleğini tehlikeye atmasını isteyemem çünkü.
Oyutulmuş. Çok fazla yarası var. Metal parçaları. Ameliyatsız halledilebilir sanırım. Kan lazım olacak.
Tamam, hallederiz. Hayati tehlikesi?
Yok. Ama çok acısı olacak. Bir de bana yardım edebilecek bir arkadaşa ihtiyacım var.
Güvendiğiniz birini söyleyin, getirtelim hemen.
Bir de içerideki arkadaşı çıkarabilirsek... Zaten ortam hiç steril değil.
Tamam. Biz çıkıyoruz. Kemal sizinle ilgilenecek.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Aliço'm. Hadi gel seni evine götüreyim.
Kemal sen de. Doktor hanım ne derse. Aliço'm gel.